Aslında ciltte alerjik reaksiyonlar daha çok biz alerjik e, kontak dermatitler şeklinde e, görmekteyiz. Yani ciltte kızarık, e, kaşıntılı, su toplamalı, e, hafif sulantılı yaralar şeklinde e, görmekteyiz. Bu yaraları da mevsimsel olarak aslında artış e, görülebilir. Yani e, güneş dönemlerinde, yaz dönemlerinde, güneşin daha yoğun olduğu dönemlerde aslında alerjik reaksiyonlar artabilir ya da bahar dönemlerinde parfümler, çiçek kokuları yine bu tarz alerjik reaksiyonları artırabilir. Mevsimden bağımsız olarak da görebiliriz. Örneğin kullandığımız bir şampuana, bir sıvı sabuna, deterjana karşı da mevsimden bağımsız olarak tüm yıl boyunca biz alerjik reaksiyon geliştirebiliriz.